Değerli futbol severler, Gol T V'ye hoş geldiniz. Bugün yanımızda sevgili Tunç Özgen var ve Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe'nin bitmek bilmeyen bir teknik direktör süreci oldu. Aslında ilk başta Löw denmişti. Daha sonrasında bazı pürüzlerden dolayı bir türlü sonuca ulaşamamıştı. Daha sonrasında İsmail Kartal'ın, e, son dönemlerdeki gösterdiği Fenerbahçe başındaki başarısı da e, akıllara acaba İsmail Kartal mı kalacak sorularını getirdi ama şu anda da çok konuşulan bir fotoğraf var ki Jesus fotoğrafı. E, şu anda da Jesus'la, e, sanırım anlaşılmak üzere olduğu yönünde iddialar dolaşıyor.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'nin bu teknik direktör süreci nasıl sonuçlanır?
Evet, bugün gündeme düşen fotoğraf çok ilginçti. Ee, Ali Koç, Jesus, Portekiz Cumhurbaşkanı, eski bir Fenerbahçeli yönetici. Ee, böyle bir kare. Ee, herkesin kafasında Fenerbahçe Jesus'la anlaştı e, fikri oluştu. E, açıkçası Ali Koç'un da bu fotoğrafın sızmasından dolayı e, çok huzursuz olduğu, e, hatta yakın çevresinde de kızdığı söyleniyor. E, fakat fotoğraf sosyal medyada acayip bir yankı uyandırdı. Fenerbahçe taraftarlarının bir kısmı heyecanlı, bir kısmı da acaba e, İsmail Kartal'a yanlış mı olacak?
Hı hı.
E, İsmail Kartal kalmalıydı diyenler de var.
Hı hı.
E, olaya tabii bu şekilde bakmak da gerekiyor. E, elbette e, bir noktaya gelindiği kesin e, Jesus'la. E, hatta Ali Koç'un e, Jesus'un maliyeti konusunda artık e, bu parayı ödemeye hazır olduğu söyleniyor. E, maliyeti de beş milyon euro e, Jesus'un alacağı, beş veya beş buçuk yanlış hatırlamıyorsam, toplam yedi milyon euro gibi bir para yardımcılarıyla beraber. Fakat en büyük sorunun da e, transfer bütçesi olduğu söyleniyor. Tabii transfer bütçesinin e, sorun çıkma, sorun olarak karşısına çıkması Fenerbahçe'nin e, çok ilginç. Çünkü e, transfer bütçesinin büyük olması demek Fenerbahçe'nin köklü bir yapılanmaya gitmesi demek. E, şu anda Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı var mı? E, açıkçası bence yok. Yani Fenerbahçe birkaç ince dokunuşla çok daha iyi bir takım olur.
Tabii Ali Koç'un e, kafasındaki sorular da bizim düşündüğümüz sorular tabii. Yani üç aşağı beş yukarı. E, fakat e, şimdi ben çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Löw'le de e, görüştüğü zaman e, beş altı saat oturmuşlardı. Fenerbahçe'nin geleceğini konuşmuşlardı. Hatta Löw kafasındaki projeleri anlatmıştı. E, Fenerbahçe'nin bugün Fenerbahçe'nin bugününü değil, geleceğini kurtarması gerektiğini söylemişti. E, o toplantıdan da böyle bir fotoğraf sızsaydı bu sefer diyecektik ki Fenerbahçe Löw'le anlaştı. Herkesin kafasında bu şey oluşacaktı. E, tabii e, şu anda sıcak gündem Jesus. E, hemen hemen e, Fenerbahçe taraftarı Jesus'un e, anlaştığını düşünüyor. E, fakat bir de İsmail Kartal konusu var. E, bu konuda da başkanın e, İsmail Kartal'a kırgın olduğunu e, duydum.
Hı hı.
Şimdi neden kırgın olduğunu <laughs> siz de şaşıracaksınız. E, bildiğiniz gibi İsmail Kartal e, Löw'le e, ismi anılıyordu hep. E, herkes Löw'ün devre arasında takımın başına geçmesini istiyordu. E, fakat Löw de bu görevi kabul etmiyordu. Sonuçta da e, İsmail Kartal e, görevi devralsın. Sezon sonunda da Löw gelsin e, fikri oluştu. E, açıkçası İsmail Kartal'ın da gelişi bu şekilde oldu. iki bin on dört iki bin on beşteki tabii yaşadığı talihsizlikler Fenerbahçe'nin e, İsmail Kartal'ın başındayken bunlar da hep e, İsmail Kartal için mutlaka bir gün Fenerbahçe'yi çalıştırması gerektiğini düşünenler vardı. Ali Koç da e, bunu da düşünerek e, İsmail Kartal'ı göreve getirdi. Geçiş süreci için e, çok iyi bir çözümdü. Fakat herkesin şaşırdığı şey İsmail Kartal'ın performansı oldu. Yani İsmail Kartal öyle bir performans gösterdi ki e, Fenerbahçe e, yani şampiyonluğa oynayacak kıvamda e, futbol oynamaya başladı. Yani ikinciliğe çıktı, yerleşti.
Evet.
E, Trabzonspor'un hemen arkasında. Böyle bir takım oluşturdu. Şimdi e, Jesus'la e, böyle bir çılgınlık yapmak e, ne derece doğru? E, yani yirmi beş otuz milyon euro transfer bütçeleri, belki daha fazla transfer bütçeleri, e, Jesus'un yıllık maliyeti, e, bunları da hep üst üste koyduğunuzda e, tabii hepsi Fenerbahçe'nin borç yükünü e, giderek artırıyor.
Hı hı.
E, şimdi e, şöyle bakabiliriz. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'nin de e, altı tane ilk on birde yerli oyuncu var. E, önümüzdeki sezonda yedi artı dört planlaması var biliyorsunuz Futbol Federasyonu'nun.
Evet.
E, yani Fenerbahçe'nin yerli kalitesi çok iyi. Mesela e, Altay, Serdar Aziz, e, Ferdi, Mert Hakan Yandaş, İrfan, Serdar Dursun.
Arda Güler.
E, yani bak altı, bir de Arda Güler var. E, Arda, herkes de Arda'nın ilk on birde oynamasını istiyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin elinde altı yedi tane ilk on birde oynayabilecek kıvamda e, futbolcu var. E, şimdi e, çok iyi bir santrafor alırsanız açıkçası Fenerbahçe e, önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynar yani.
Hı hı.
E, benim şahsi görüşüm tabii. E, tabii şimdi otuz otuz beş milyon euro e, transfer bütçesiyle bu takımda e, köklü bir değişiklik yapmak e, Fenerbahçelilerde tabii bir heyecan yaratsa da e, her yıl bir transferde yapılan e, harcamalar, yıldız transferleri mutlaka bir heyecan yaratır ama sezon başlayınca acı gerçekle karşılaşırsınız. Şu anda elle tutulur bir gerçek var.
Hı hı.
O da İsmail Kartal gerçeği ve e, şu anda oluşturduğu takım. Mesela e, baktığınızda Beşiktaş'a Vale getirdi. E, o da hücum futbolunu biliyorsunuz. E, hücum futbolu oynatıyor. E, Valerien İsmail'i de ben şeye benzetiyorum.
Hı hı.
Pereira'ya benzetiyorum. Pereira da e, şuursuzca bir hücum anlayışı vardı biliyorsunuz. E, hatta Ersun Yanal da bir benzer örnek olabilir buna.
Hı hı.
Fakat İsmail Kartal e, hem savunma güvenliği hem orta sahasını düzgün korudu e, ve bu sayede e, iyi bir şey oluşturabildi. E, yani kim derdi ki Fenerbahçe'nin orta sahası Miha Zajc ve Crespo üzerine kurulacak. Mert Hakan Yandaş önlerinde oynuyor. Şimdi Gustavo, Mesut Özil e, bu tür oyuncular varken kadronun bu şekilde yapılanması e, açıkçası herkesi şaşırttı. E, böyle olunca da Fenerbahçe e, başarıyı yakaladı. E, Osayi çok iyi bir sağ bek. Ferdi e, görevini çok iyi yapıyor. E, savunmada e, Serdar Aziz var. Kim var? E, Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci, e, Rossi ve Serdar Dursun.
E, inanın e, İsmail Kartal e, o bir aylık e, boş geçen süreçte takımın başına gelmiş olsaydı Fenerbahçe şu an bambaşka bir yerde olabilirdi. Trabzonspor'la kıyasıya bir şampiyonluk mücadelesi verebilirdi diye düşünüyorum.
Ufak bir sanırım internette yine e, donma gibi e, şeyler oldu. Biraz geç geldi ama şu an iyi sanırım. Ya da donuyor hala şu anda.
Şu an iyi mi? Sesim geliyor mu?
Şu an sesiniz geliyor, evet. Evet, dediğiniz gibi aslında Fenerbahçe'nin e, bir aylık bir boşta kalma süreci de olmuştu ama İsmail Kartal gerçekten de iyi toparladı takımı.
Evet.
Şu anda hala merak konusu aslında. Hala net bir şekilde açıklanmış bir teknik direktörleri yok. Ben yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Ekleyecek bir şeyiniz varsa tabii ki dinlemek isteriz yine.
Yo, çok teşekkür ederim. Ee, başka bir programda daha detaylı görüşürüz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Gol T V'den ayrılmayın diyorum.